Evet. Kıyafetlerimi de yerleştirdim. Ee, artık yatılı okula gitmek için hazırım.
Kızım.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Anneciğim kıyafetlerimi yerleştirdim, ben şimdi gidiyorum, tamam mı?
Üzgün müsün peki?
Bir yıl sonra tekrar buluşacağız ya, sonuçta yine evime, evime geleceğim ve rahat rahat hep birlikte yaşayacağız.
Evet kızım.
Kızım ya, seni yatılı okula çağırmasalardı ben seni hiç gönderir miydim sanıyorsun? Tabii ki de hayır anne, hiç öyle bir şey sanmıyorum. Tabii ki de göndermezdin. Tamam kızım, üzülme. Biz seni zaten her gün görmeye geleceğiz, tamam mı? Yarın geleceğiz hemen. Her gün bakacağız. Tamam. Tamam kızım. Hadi sen eşyalarını al.
Hadi biz. Hayatım ben balkona geçiyorum.
Kızım bir, hayatım bir durur musun ya? Kızımızı yolcu edelim. Ay, şu kalemliği de alabilirsem ya. Şunu da koyayım şuraya, her şeyimi koydum zaten. Dur şu çanta. Şu çantayı elimde tutarım. Hello Kitty çantamı da alayım. Buraya koyayım.
Kızım hadi git artık.
Tamam. Hadi görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz canım kızım.
Görüşürüz anneciğim. Görüşürüz babacığım. Yarın bekliyorum kesinlikle. Tamam tamam biz geleceğiz. Tamam görüşürüz. Geldim. Geleceğim. Geldiğim yatılı okul burası. Ee, merhaba.
Merhaba canım kızım. Ben hemen arkadaşlarımı çağırayım.
Aa, pardon arkadaşlarını çağırmadan önce. Ee, senin adın neydi? Benim adım e, Defne. Hmm. Biz seni çağırmıştık. Defne e, Parlaktı değil mi soyadında? Parlaktı. Evet evet Parlaktı. Biz seni çağırmıştık. E, burada eğitim alacaksın güzelce. Sonra bir yıl sonra da evine geri gideceksin. Tamam. Şimdiki ben arkadaşlarını çağırayım. Sen burada bekle, tamam mı? Tık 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 tık. Ah, ne oldu hocam?
Aa,
Ee, yeni bir kız geldi.
e, yeni.
Ee, yeni böyle adı da Defne. Gel şimdi sen onu karşıla.
Tamam. Merhaba Defne.
Ah, merhaba, adımı nereden biliyorsun acaba? Hoca söyledi de. Hmm, acaba senin adın ne? Benim adım da benim adım da şey Esma. Memnun oldum. Ben de memnun.
Neyse ben erkek.
Ben erkekleri çağırıyorum o zaman. Sen bekle burada.
Peki.
Tamam. Gel ikimizi çağıralım. Tamam.
Tık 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 tık.
Ah, kapı çaldı. Açayım ben. Ah, ne oldu? Ee, şimdi yeni biri geldi.
Hadi yeni biri geldi.
Tamam hocam, gelelim. Hadi oğlum bırak şunu. Hadi gidelim. Hadi gelin. Karşılayın onu. Gelin burada.
Merhabalar, merhabalar. Benim adım ee, Defne. Benim adım da Ali. Benim adım da Mehmet. Memnun oldum. Ben de. Neyse biz oyuna geri dönelim. Tamam. Gel. Hadi oyuna devam edelim. Bu arada ben müzik dinliyorum. Oyun falan oynamıyorum. Öf bana ne ya, tamam. Arkadaşlar gelen ses e, tabletimize bir şeydi. Mesajdı galiba, bilmiyorum. İşte devam edelim oyuna. Yani ses oydu. Mesajdı galiba. Neyse oyuna devam edelim.
Of, şu eşyaları yerleştireyim de okul çok merak ediyorum.
Tamam ben sana sonra okulu gezdireyim. E, yardım edeyim mi sana?
Evet, evet yani evet.
Bak şimdi. Şöyle. Bak bu iki A benim kısmım. Kıyafetim biraz az. iki A'da ben yatıyorum. Eşyalarım burada. Sen şuraya eşyalarını koyarsın. Bu dolaba da kıyafetlerini koyarsın. E, tamam mı? Tamam. Teşekkür ederim. Yardım edeyim ben sana. Tamam. Bu çantalar. Bunlar benim kalemliğim. Ne kadar güzelmiş. Teşekkür ederim.
İstersen sana verebilirim kalemliğimi.
<gasps> Yok yok ne alaka ya. Şimdi bunları böyle. Dur şunu askıya asayım. Bu biraz büyük çünkü. Tamam. Nasıl istersen. Bu okulu, okul formasını ne zaman giyeceğim? Sen bunu yarın giyeceksin.
Senin ne?
Bugün senin ilk günün çünkü.
Senin ne kadar güzel montun varmış.
Bugün e, benim e, okul kıyafetim kirli olduğu için giymedim ben bunu.
Ee, senin ne kadar güzel kıyafetin varmış böyle süslü müslü montun.
Evet. Aslında ben buraya gelmeyecektim. Ama mecbur kaldım. Beni çağırdılar çünkü. Evet evet beni de çağırdılar. Ben de gelmeyecektim. Bir yıl sonra anneme kavuşacağım. Annemlere kavuşacağım için o kadar mutluyum ki.
Ben de kavuşacağım bir yıl sonra.
Hmm, sen de mi bir yıl sonra? Şimdi bu çantada bir şey yoktu. Boştu. Bunu kapatayım buraya koyayım. Tamam. Evet şimdi gel bakalım sana okulu gezdireyim. Tamam. Hocam biz ben şimdi e, De, Defne'ye okulu gezdiriyorum. Tamam kızım sen gezdir. Gel bakalım buraya. <laughs> Geldim. Şimdi bu korkunç görünebilir. Bu, e, bu tatlı çocuğun taktığı bir şapka. Of, sen ne yapıyorsun burada ya?
Sen ne yapıyorsun burada küçük canavar? <gasps> Ne yapayım ya, burada oturuyorum işte. Bu da bebek. <laughs> Bebek bu da. Bebek ama buraya geliyor. Da işte o da ders alıyor, onu da çağırırlar. Ama o daha bebek. Olsun, bebekleri de çağırıyorlar. Aslında bebek değil. O beş yaşında, sadece boyu şey. Ama ben ona bakarsam ben altı ay pardon sekiz yaşındayım. Aa, aynı yaştayız. Ben de sekiz yaşındayım. Ee, ama o daha beş yaşında. Onu beş yaşında çağırdılar. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Ee, bu da ee, Meryem. Aa, merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar, senin adın ne?
Ben Meryem. Ben de Defne.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ben on yaşındayım. Aa, benden iki yaş büyüksün. Evet, bizden iki yaş büyük. Geç bakalım. Ee, tamam hadi görüşürüz. Sen okulu göz, gezdir Defne'ye. Tamam. Burada dolap var işte. Burada eşyalar.
Yani yani.
Aynen. Abaküsler, her şeyler var. Bir de kitaplar var. Şöyle. Burada elma şeklinde güzel mi?
Bu müzik de müzik sisteminden mı geliyor?
Evet. Ee, bu işte sakallı bir abi. <laughs> Abi değil aslında, orada görevli sadece. Merhabalar. Ee, ben bir öğretmenim. Aa, öğretmenim merhaba. Adı da Kemal. Merhaba Kemal öğretmenim. Merhaba. Ben yeni geldim. Ay, tatlı kız seni. Seni de çağırmıştık. Adın Defne'ydi değil mi? Evet, Defne Parlak. Evet evet seni de çağırmıştık. Ah, tamam hocam, biz gidiyoruz şimdilik. Tamam. O Kemal Hoca, hani seni şey yapan hoca vardı ya. O da şey hoca, onun adı da Hatice Hoca. Hmm, anladım. Bu da ee, şey hocası. Bu da em, şey hoca, Derya Hoca. Aa, merhabalar.
Merhabalar, ben yeni geldim.
Evet hocam, o Defne. Aa evet. De, seni çağırmıştık Defne. Hepimiz.
Evet, çağırmıştınız.
Hocam memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ee, ben de okulu gezdiriyordum Derya hocam. Tamam sen e, yemek ve şeyleri de göster. Her yeri göster. Tamam. Gel. Daha iki yer daha var sana göstereceğim. Aa, ne kadar büyük bir okul. Evet evet çok büyük. Tamam gel göstereceğim sana. Hı, gel.
Evet bak burada basketbol oynuyorlar. Hmm. Yani mezun, ol, mezun olunca bu kıyafetleri giyiyoruz. Hmm. Yani bir yıl sonra evet. İşte burada bayraklar falan var. Burada basketbol oynanıyor. Burası e, bahçe, bildiğim bahçe. Merhabalar. Aa, merhabalar. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş buldum. E, burası da bir kafeterya. Böyle istersen bak sana bu oyuncağı buradan alabilirsin. <gasps> Bedava mı? Evet bedava. Bu kafede satılan her şey bedava. Çocuklara bedava ama öğretmenler parayla. Hmm, peki anladım. Şu oyuncağı alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. <laughs> Peki alayım ben bunu. Bunu rafına koyarsın. Şimdi işte burası da böyle bir yer. Yani daha gezecek bir yer yok. Tamam o zaman ee, gidelim. Ben biraz yoruldum. Okul çok büyük ya, gezmekten yoruldum. <laughs> Evet evet biraz yorucu. Oh, geldik sonunda. Çok yoruldum.
Geldik hocam.
Hoş geldiniz. Gezdin mi tüm okulu Defne? Evet gezdim hocam, çok güzeldi. Peki tamam. Ben içeride oturuyorum şurada.
Ayaklarım yoruldu Emi. Ay.
Hocam ayaklarım yoruldu.
Hocam.
Ee, çocuklar ben buradayım. Ee, ben burada oturuyorum, tamam mı? Siz gidin. Tamam. Gel hadi.